Elçiye zeval olmaz. Şefik Onat ve Mahmut Şenol sohbetlerinde diplomasi dünyasının perdesini aralıyor.
Merhaba, Elçiye Zeval Olmaz podcast'inin on üçüncü haftasına geldik. Uğurlu bir sayı. Biz on üçü hep kötü görürüz ama on üç çok, çok güzel bir sayı. Şimdi on üçüncü, on üçüncü podcast'imizde sohbet arkadaşımız abim Şefik Onat'la beraber ben Mahmut Şenol yayındayız ve İstanbul'dan bağlanıyorum.
Benim için de öyle.
Şefik abi, Şefik Onat, emekli hariciyeci, Bodrum'dan yayına giriyor. Abi hoş geldin.
Merhaba Mahmut, tekrar buluştuk. Ee, on üç benim uğurlu sayım bu arada, <laughs> onu söyleyeyim.
Öyle mi? Peki, güzel. <laughs> Efendim şimdi geçen bölümümüzde Londra hatıralarını konuştuk. Oradan Türkiye'ye bir uçuşla geri döndük. Bize bu hafta ne anlatacaksın diye merakla bekliyorum.
E, bu şeyi döneceğim bu sefer, Fransızlara döneceğim. Osmanlı'ya gelen, daha önceki bölümlerde ilk Osmanlı'ya gelen Fransız büyükelçilerin böyle bazı matrak hikayelerini anlatmıştım.
Hı. Evet, evet, evet.
<laughs> Kılıçla içeriye girmeye çalışan şu bu İngiliz büyükelçisiyle çekişmeleri vesaire. Yani şeyden Kanuni Sultan Süleyman ile birinci François arasındaki dostluk hikayesi döneminde işte ilk Fransız Büyükelçisini İstanbul'a buyur ettiklerini, sonra da ilk Osmanlı elçisinin de iki yüz yıl sonra bin yedi yüz yirmide Paris'e gönderildi.
Hı. Hı.
Bunların hikayelerini konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi demiştim ki gene o zaman Pera Bağları olarak bilinen bugünkü meşhur işte Pera semtinde bağlık her taraf.
Hı.
Bu Büyükelçi Efendi kendine bir ikametgah inşa etmiş ama yeri tam bilinmiyor da demiştim. Sonradan Pera'da bina satın almışlar bin beş yüz seksen dokuzda da, o da ahşap bina. iki üç tane farklı yangın geçirip hep her seferinde ayağa kaldırılmış ama bin sekiz yüz otuz birde mi ne işte o büyük yangında, hani konuştuk o büyük yangını, o zaman tamamen yok olup gitmişti bina.
Evet, İngil-, İngiltere elçiliğinde. Evet.
Şimdi bütçe sıkıntıları Fransa'da vesaire, yeni bir bina inşa etmeye ancak ondan sekiz yıl sonra bin sekiz yüz otuz dokuzda başlayabilmişler.
Evet.
Fransa'nın bir saray mimarı var. Pierre Leonard Laurécisque adlı. Onu ailesiyle birlikte İstanbul'a getirmişler.
Çağırıyorlar, getiriyorlar, evet.
Ondan sonra o bir işte bina inşa etmiş. O da bin sekiz yüz kırk yedide bitmiş. Bu böyle iki bin Kare bir alana oturan devasa bir bina.
O devasa bir şey.
bin sekiz yüz otuzda Louis Philippe ülkenin başına geçmişti. Onun adı da Fransa Kralı değil, Fransızların Kralı olarak kendini ilan etmişti.
Fransız.
Böyle müthiş gösteriş meraklısı. Onun için onun döneminde yapılan büyükelçilik binaları böyle devasa, müthiş gösterişli binalar, isimleri de saray.
Hı.
<laughs> Yani sefaret binasının adı Fransız Sarayı. Yani bunu sadece Türkiye'de, Osmanlı'da değil, birkaç Avrupa ülkesinde de dikmiş. Bu söylediğim mimar Loresi bir tane kilise, bir tane de hani kapitülasyon mahkemesi, Fransız mahkemesi kurmuş.
Evet, evet, evet.
Malum Fransızları Osmanlı şey yapıyor. Ancak Fransızlar kendileri şey yapıyor. Verilen haklarla mahkeme edebiliyor.
Yargılayabiliyor. Evet.
İki bina daha böyle yapmış. E, bunları yapınca bir de hapishane gerekli. Tabii onu da eklemiş adam ki o
Şimdi ne enteresan, bir devletin içerisinde başka bir devlet kendi hapishanesini kurabiliyor.
kendi, evet, aynen öyle.
Çok, çok tuhaf.
Bugün günümüzde o hapishane olan bina artık o binanın girişindeki bekçilerin, güvenlikçilerin konutu olarak kullanılıyor.
Ay, öyle mi? Evet. Peki.
Sonra bir tane de adam bir süre sonra da bir Dragomanlar binası yaptı. Bu hani Dragomanlar şey biliyorsun, yabancı, burada yabancı dile yatkınlık gösteren çocukları, yani bunlar azınlıklar hep, Levantenler, Ermeniler, Rumlar, genç yaşlarda alınıp burada böyle mükemmel bir Fransızcaya ulaşıncaya kadar yetiştiriyorlar.
Hı hı. Eğitiliyorlar.
Sonra büyükelçiliğin ihtiyaçlarında kullanıyorlar. Şimdi nerede bu bina? Beyoğlu'nda meşhur Nuri Ziya Sokak'ta. Nuri Ziya adı nereden geliyor söyle bakayım.
E, tabii. E, hatırlayamadım onu da, orası Mason, Türkiye Masonlar Birliği'nin merkezi, evet.
<laughs> Hah, hah. Aynen. Onun büyük mason locasının şeyi İstanbul'daki sokağı.
Mason Locası.
O sokak ve Tomtom Kaptan sokak arasındaki büyük arazide. Sonra bu bina ama ileriki yıllarda bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on üç falan yenilenecek.
Evet.
Ama şekilde biraz değişmiş ama halen saray iz-, izlenimi var. Binanın dışında alınlıklarda bu Louis Philippe'in arması var. L P harfleri duruyor hala oralar.
Hı.
İçinde de böyle bol miktarda haç, duvar süslemeleri, işte girişin yanında birinci François'ın, bu tarafta da dördüncü Henry'nin büstleri var.
Evet.
Bir de şey var, Fransa'nın milli simgesi Galya horozudur.
Galya Horozu, evet, tabii.
Ha. Onun bir de Fransız nişanı Legion d'Honneur'ün şeyi de var, armaları var vesaire. E, o mahkeme binası da söylediğim günümüzde Pierre Loti Okulu, Fransız okulu.
Hı.
Onun da dışında işte meşhur Fransızların üçlü sloganı adalet, kanun, eşitlik yazar.
Evet.
Böyle Malta taşından yapılmış üç katlı bir bina.
Eşitlik, özgürlük, kardeşlik.
He.
Evet.
Zemin katta kabul balosu olanları, sonra yük-, birinci katta kanselarya, üst katta da Büyükelçinin ikametgahı var. Tabii şimdi orası artık Büyükelçilik Ankara'ya zamanında taşındığı için ileride onların hikayelerini anlatacağız. Şimdilerde Büyükelçi yazın İstanbul'a geldiğinde orayı kullanabiliyor.
Efendim bu yenilenme yapıldı dedim ya, bu gene Fransız Dışişleri bu, bu sefer bir onların sürekli mimarı var, Georges Chedan.
Evet.
Bunda, bu da adam da gelmiş İstanbul'a yerleşmiş. Ek bir bina daha yapmış. Ondan sonra zemin katı genişletmiş, işte mermer kaplamış, giriş holünü bilmem altı oda eklenmiş, şu bu böyle. Ve İtalyan taraçaları arka tarafta.
Hı. Ne demek İtalyan tarihçileri? Bahçe, bah,
Ba-, evet, böyle bahçelere açılan geniş teraslar. Oradaki böyle müthiş davetler yapılıyor tabii o terasta ve arka bahçede. Sonra binanın hatta bu son değişiklikte binanın cephesini de taşımışlar. Önce ise diğer cephedeyken Nuri Ziya Sokağa bakan cepheye taşınmış. Onun da üstünde böyle zamanla göre Art Nouveau tarzı böyle demir bir sundurma eklemişler falan, çok güzel. Şimdi işte böyle sayısız odası var, bilmem neler var. Şey balo salonu müthiş şey, yüksek tavanlı, yirmi bir met-, yirmi metreden fazla böyle uzunluğu. Sonra aralarında böyle yuvarlak sütunlar var. Onlar taşıyor gibi şeyi, tavanı, tavanı.
binayı, tavanı tabii.
Çift kapılar var aralarında. Ondan sonra hep böyle aralarda da işte şeyler, altın varaklarla işlemiş masklar, liller, kuğular, bilmem ne, frizler. Böyle bir şey. Buradan bu balo salonundan iç içe iki odaya geçiliyor. Bunlara mavi salon deniyor ki hani davetler arasında hep böyledir. Diplomaside bir davette bir özel birisiyle bir şey konuşmak gerekir.
Hı.
Onu bir başka odaya götürürler. Bu binada işte bu Fransız Cumhurbaşkanı François Mitterrand galiba en son doksan bir yılındaydı. Türkiye'ye ziyareti vesilesiyle bina iyice elden geçirilmiş ama ya şimdi aklıma geldi. Bunda çok ilginç matrak bir hikaye.
Nedir?
Şey <laughs> evet, seksen ne zamandı şey geldi.
Kim? Mitterrand'dan önce mi? De Gaulle?
Evet evet De Gaulle gelmiş.
De Gaulle geldi. Evet.
bin dokuz yüz altmış sekiz.
Evet, şey, Paris olayları sırasında, evet.
Bak şimdi çok matrak bir şey anlatacağım. Ferhan Şensoy rahmetli oldu.
Evet. Evet.
Birkaç yıl önce meşhur tiyatro oyuncumuz, harika bir insandı.
Evet. Evet.
Ben de ona çok hayrandım. Özellikle Türkiye'nin en büyük komedyenlerinden biri. Bu yüzden zaten o meşhur kavuk ona verildi. Kavuğun hikayesini biliyor musun?
Biliyorum, bilmez miyim?
<laughs>
Dümbüllü'den başlayarak gelmesini çok iyi biliyorum.
Şeyden, evet, bin sekiz yüz yılların sonu.
Ona da Kel Hasan'dan değil mi? Evet.
Orta oyunundaki kavukluya benzer bir tipleme var. Böyle saçı da yok. Kel lakabıyla anılan Hasan Efendi.
Kel Hasan.
Ha, o kavuğu, orada kullandığı kavuğu çırağına, yani İs-, İsmail Dümbüllü'ye veriyor.
Dümbüllü'ye veriyor. İsmail Dümbüllü'ye.
Geleneksel Türk tiyatrosunun son temsilcisi. Dümbüllü de sonra onu Münir Öz-, Özkul'a veriyor.
Gözkuyu'ya veriyor.
Şey, Kanlı Nigar oyununda çok beğenilen bin dokuz yüz altmışta veriyor. Ondan sonra o da tutuyor.
Ferhan Şensoy'a devreder.
seksen dokuzda Ferhan Şensoy'a veriyor. E sonunda ne oldu kavuk?
iki bin on altıda Ferhan Şensoy rahatsızlanıyor ve o kavuğu Rasim Öztekin veriyor.
Peki verdi. Evet.
O da rahatsızlandığı için iki bin yirmide Şevket Çoruh'a veriyor.
Şev, Şevket, Şevket Çoruh'a verdi. Evet. Hala Şevket Bey. Evet.
Evet, şu anda kavuk Şevket Çoruh'un başında.
Peki. Peki.
<laughs> Şimdi anlatacağım hikaye şu. Bunu Ferhan Şensoy anılarında yazmış da büyük ihtimalle dalga geçiyordu diye düşünüyorum. Çok da emin değilim ama <laughs> şöyle bir hikaye anlatayım.
Ferhan Şensoy'dan mı okuyoruz şimdi bu?
Ferhan Şensoy diyor ki bin dokuz yüz altmış sekizde diyor Galatasaray Lisesi'nde onuncu sınıfta öğrenciydim.
Evet.
Ondan sonra Charles de Gaulle işte resmi bir ziyaret için Türkiye'ye gelmiş, İstanbul'a da geliyor. Ev Fransız okulu Galatasaray Lisesi'ni ziyaret ediyor. Şimdi orada bir konuşma yapmış, tam bir hiciv örneği aslında.
Hı.
E, <laughs> gerçekte yaşanmış mı yaşanmamış mı kuşkulu. Diyor ki
Olsun, böyle olması daha çok heyecan uyandırır.
<laughs> ben diyor De Gaulle konuşurken diyor ben ortalarda bir yerde oturuyordum. Bir arada biz diyor biz bir öğrenciler önceden kararlaşmıştık. Bunlar başlıyorlar şeylerimiz affetsin dinleyiciler. İbne De Gaulle, İbne De Gaulle diye <laughs> bağırmaya başlıyorlar. De Gaulle duruyor birden böyle bakıyor bakıyor. Yanında okulun müdürü var. Dönüyor ona diyor ki ne demek İbne De Gaulle? <laughs> O da diyor ki şaşırmış tabii. Hay Allah nasıl idare yaşa yaşa var ol demek <laughs> diyor. De Gaulle de dönüyor okula. İbne Galatasaray.
Neyse, Ferhan Şensoy rahmetliden bir komik anı.
Hadi. <laughs> Yani bu böyle şeyin binlerce insanın belleğini kazanan herhalde hayali bir olay.
Evet.
Ama işte Ferhan Şensoy'un espri gücünün örneklerinden biri. Hala dilden dile aktarılır bu böyle.
Evet, evet.
<laughs> Şeye geri dönersek Fransız Sarayı en, şeyde en son Mitterrand için yenilendi demiştim ama şimdi arada şöyle bir zaman akışına bakalım.
Fransız şeyine, sarayına.
Orada çentiklere Kırım Savaşı sırasında yani Rusya'ya karşı Osmanlı, Fransa, İngiltere e, müttefik.
Hı. Evet, evet.
O zaman Abdülmecit tahtta, onu Fransız Sarayı'nda ağırlıyorlar. Bu Abdülmecit orada geliyor ve kendisine de bir Lejyon d'Honneur nişanı veriliyor.
Hı.
Böyle bir şey var, tarihe geçmiş. Sonra Sultan Abdülaziz bin sekiz yüz altmış yedide meşhur Avrupa seyahatine çıkacak. O çıkmadan önce de orada bir büyük bir davet veriliyor.
Hı.
Ona katılıyor. Bak altmış dokuzdur üçüncü Napolyon'un eşi Eugenie de Montijo İstanbul'u ziyaret ediyor.
Hı.
Pek çok davet yapılmış Fransız Sarayı'nda. Ya bir tabii kadın ne bilsin bir yıl sonra kocasıyla birlikte tahttan <laughs> indirileceğini o zaman.
Evet.
Sonra bu şey Dragomanlar binası var yapıldı demiştim ya, o da bin dokuz yüz otuzdan sonra Fransız Arkeoloji Enstitüsü'ne tahsis edilmiş.
Hı hı. Evet, evet. Hı.
Bugün orası sonra o şey değiştirdi biliyorsun. Fransız Anadolu Araştırmaları Enstitüsü orası ve orası, orası müthiş, Türkiye'deki arkeolojik e, belgeleri muhafaza eden müthiş bir yer. Araştırmacılara açık.
Hı.
Neyse sonra tabii ki bunu ileride anlatacağım.
Hı.
Cumhuriyet'in ilanı ertesi büyükelçiliklerin Ankara'ya taşınması hikayesi, İstanbul'da kalmak için en fazla direnen iki ülke İngiltere ile Fransa.
Diğerleri gidiyorlar.
E, onlar işte yavaş yavaş gidiyorlar ama bunlar Ankara'da arada sırada gidip geliyorlar.
Bunlar kalıyorlar.
Bir türlü Ankara'da ikamet etmiyorlar. Sonra Atatürk ve hükümet üyelerince diyorlar ki bu kabul edilemez. Kendilerine böyle Ankara'nın en güzel yerinde ücretsiz bir arsa veriyorlar.
Ara
İşte eğer diyor, vermişler, diyorlar ki buraya bir an evvel büyükelçilik yapmazsanız başkasını vereceğiz bunu. Fransa'da mecbur oluyor. O zamanki bir büyükelçi Ankara'da bir villa kiralayıp oraya.
Ne var bunun arkasında? Yeni hükümete güvenmemek mi?
Yani ha?
Yani inanamıyorlardı yeni hükümetin orada kalacağına.
Yani bu, bu hikaye çok ayrı. Onu zamanı gelince bütün bu taşınmaların hikayesini anlatacağım.
Peki.
Benim de diplomasi hayatımda önemli bir çentik var orada.
Hmm, evet.
İşte sonunda tabii ki Fransızlar da gittikten sonra bu bina, bahsettiğimiz Fransız Sarayı, Fransa'nın İstanbul Başkonsolosluğu olarak kullanılmaya başlandı.
Dönüyor.
Şu anda, pardon şunu söylüyorum, o şimdi rezidansı şeyin, başkonsolosun. Şu anda kullanılan Fransız Başkonsolosluğu binası var ya, İstiklal Caddesi'nin üstünde.
Evet. Evet.
Ha, orası eskiden hastaneydi biliyor musun? Fransız Hastanesi.
Aa.
Yani on yedinci yüzyılda daha Fransız rahipler o araziyi satın almış.
Hı.
Sonra on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında galiba yarı böyle kagir yarı ahşap bir hastane yapmışlar. Bunu da hatta adını da Vaftizli Yahya'nın adını vermişler.
Hmm.
Ama bugün kullanılan bina sonra bin sekiz yüz altmışlarda Kançılarya bu Fransız sarayından, yani konsolosluğun kançılaryası kaldırılıp bu binaya taşındı.
Hı.
Ondan sonra orada çalışmaya devam ediyorlar.
Hı.
Şimdi son birkaç şey daha söyleyeceğim bu Fransız Sarayı ile ilgili. Büyük bir kabul salonu var, kare bir mekan. Böyle tavanı beyaz camla kaplı, doğal ışıkla aydınlanan. Üst tarafında böyle müthiş goblen, Fransız goblen halıları ile kapanmış. Zeminde böyle farklı farklı renklerde parke kaplı. Üst katında da Büyükelçinin çalışma odası, görüşme odaları, özel yemek salonu ve bir de böyle harika manzaralı bir Boğaziçi salonu denen bir şey var. Orada bir de Sefirler Salonu var ki bu beş yüz yıldır İstanbul'a gelmiş bütün Fransız büyükelçilerin resimleri asılı.
Hı.
Çok zengin. Böyle yani bu saray aslında anlatmakla bitecekmez gibi değil. Fakat hatırlarsan benim son romanım Casuslar İni İstanbul romanındaki bahsettiğim diplomat istihbaratçı Kenan'ın evi tam bu Fransız Sarayı'nın karşısındadır.
Hı. Casuslar yine karşısında, evet.
Nuri Ziya Sokak'ta.
Ziya Sokak, evet.
Hatta sonra ona aşık olup Türkiye'de kalacak olan İngiliz Heather Büyükelçi şeyden gelen, Sofya'dan gelen İngiliz Büyükelçinin kızı, o da aynı sokakta, ona da bir ev tutulacaktır.
Sofya'dan. Sofya'dan hikayesi güzel.
Ama işte o, o sırada bu binaları, bu şeyleri falan çok incelemiştim.
Evet, şimdi ben burada bir e, küçük hatırlatma yapayım. Daha önce de söylemiştim. Eski epizodlarımızdan dinleyenler hatırlayabilirler. Şefik Onat'ın mimariye çok özel bir ilgisi var. Özellikle de son yıllarda artış gösterdi. Çünkü mimarlar arasında Bodrum'da bir cuma toplantıları var onun. Suha Özkan hocamız, mimar, Profesör Doktor Mimar Suha, onun açtığı mimar kütüphane kitaplığında, ki ben de oraya zaman zaman davet alıp gidiyorum, bir, bir sunum konuşma yapmaya gidiyorum.
Onun açtığı Bodrum. Evet.
Belki bu sene gene olur, ayrı bir şey. E, orada bir, birkaç mimar ile toplanıp pek çok şey yapa yapa en sonunda Şefik Onat bana da bir mimarlık diploması verseniz de böylece fahriye mimar olurum dedi. Çünkü çok meraklı.
<laughs>
Onun e, söylediğim gibi e, pantomet ve polimet kişiliğine de uygun e, farklı alanlarda anlatıları var. Ve son bir şey daha, bunu yaparken biz bu podcast hiçbir hazırlık yapmadan giriyoruz. Tamamen doğaçlama, aklımıza geldiği gibi ve gündemi de daha önceden şöyle kaba saba konuşarak hazırladığımız bir şey. O yüzden bugün Fransız mimarisine ve Fransız sarayına yöneldik. E, ve tabii arada bir takım küçük isimler düşürerek de name dropping yaparak devam ediyoruz. Evet abi, bunu hatırlatmak istemiştim.
Evet, şey, e, tabii benim o mimariye bulaşmamın, bu kadar yo- yoğun bulaşmamın en büyük sebebi iki bin beşte Türkiye'de yapılan Dünya Mimarlık Kongresi ve onun organizasyonunu benim üstlenmem ve o, o zaman oranın başkanı, kongrenin başkanı seçilmiş olan Profesör Suha Özkan'la doğan aramızdaki özel yakınlık, sonra birlikte şirketler kurduk, bir sürü işler yaptık vesaire.
Hmm. İlhan Hoca ile beraber yaptık. Hı hı.
Oradan kaynaklanıyor bu. Şimdi hepimiz, ikimiz de başta ve başka tabii yani Bodrum'da yerleşik.
Evet.
Onun için böyle bir şeyimiz var, bir ritüelimiz diyelim Cuma günleri.
Aranızda bir de İlhan Berk'in oğlu var değil mi? İlhan Ahmet.
O da var, evet. Teoman var, Ahmet Berk var.
Ahmet.
Evet, daha birkaç arkadaş var.
Birkaç isim daha var. Evet.
Şimdi bir de Fransız sahil sarayları hikayesi var.
Ha.
Şimdi bir zaman Rum, bak Fenerli Rum İpsilanti diye bir ailesi var. Bu adam
Duydum galiba bu İpsilanti ailesi. Onların Moda'da bir köşkleri var mı?
İpsilanti ailesi. Ha şimdi bak, bu, bu adam Eflak ve Boğdan, Buğdan Voyvodasıydı.
İpsilanti. Ha. Ha.
Voyvoda ne demek belki açmak gerekir.
Duydum da bir daha söyle lütfen. Yani bilmediğim bir şey ondan değil.
Sen, sen biliyorsun mutlaka da. Şimdi bu adam Voyvoda Slav dillerinde kumandan ya da prense verilen isim ama Osmanlı İmparatorluğu şeyine katılmadan Eflak ve Buğdan orada bir böyle voyvodalar tarafından yönetiliyordu.
Hı.
Ama Osmanlı'nın alt şeyine girince, toprakları olunca Osmanlı Eflak Boğdan vilayetlerinde Osmanlı padişahına bağlı olarak hüküm süren Hristiyan Oradaki yönetici, hükümdar diyelim.
Hı. Evet.
Onun için voyvoda. Yani Osmanlı'nın hani sancak beyleri vardır ya, onlara denk sayılıyordu.
Evet.
Bu voyvodalar döneminde hazineye ait arazi de padişah, kadın efendi, işte vezir, beylerbeyi, sancak beyi haslarının tahsil eden memurlar haline gel.
Hı.
Has, has da şey demek, yani Osmanlı topraklarında geliri yüz bin akçeden fazla olan birliklere has deniyor. Yani bunların bir, bir tahsis ediyor bunları padişah. Hanedan üyelerine, vezir-i azama, beylerbeylere, sancak beylerine, onlara veriliyor bunlar. Ama bu adamlar aynı zamanda o hası topluyorlar ama oradaki dirlik düzenlikten de sorumlular.
Birlik düzeni, birlik düzen lafı da oradan geliyor zaten. Birlik düzeni kurduk deriz ya.
Evet.
Evet. Peki.
Yani ama o, o aslında oranın yöneticileri olup bir zaman zaman da çok kendi başlarına hareket edip Osmanlı'ya çok büyük sorunlar çıkarıyorlar. Şimdi, şimdi bu Prenses Alexandros Ypsilanti, bu on sekizinci yüzyılda hani meşhur Fransız ressam ve mimar vardır, hepsini bilirsin, Melling, Melling, Antoine Ignace Melling, onun tasarımıyla böyle biri çifte, öbürü küçük iki tane yalı yaptırmış.
Hı. Evet. Evet.
Ama bin sekiz yüz üçte bu Napolyon Savaşları sürerken Fransa Dalmaçya kıyılarını işgal ediyor. Ondan sonra Ruslar da kendilerini emniyete almak için bu Eflak Buğdan'a giriyorlar. Bu bizim <laughs> Kosa Ypsilanti Efendi Rusların tarafına geçiyor.
Hı.
Böyle olunca üçüncü Selim var. Ondan sonra o şeydir, Çanakkale Boğazı'nı kapatmıştı.
Hı.
O şeydir, ta sekizinci Osmanlı-Rus Savaşı, biliyorsun Osmanlı-Rus on üç defa savaş.
on üç defa savaştı.
Evet, bu sekizinci de. Ama tabii bu karşı Ruslara hizmetine girdi diye bütün bu Tarabya'daki bütün yalıları, malları, mülkleri el koyuyor şey üçüncü Selim.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra fakat o sırada Fransızların İstanbul'da, yani Konstantiniye'de bir büyükelçileri var. Bu adam bir general.
Bu arada bir parantez hemen. Bütün Osmanlı tarihi boyunca İstanbul Konstantiniye diye anıldı.
Evet.
Hiç İstanbul lafı sonradan İstanbul'den, Rumcadan geliyor.
Evet.
Şehire doğru demek.
Evet.
İstanbul sözcüğünü oradan türedi.
Doğru. İşte o da Konstantinopolis'ten, Konstantini.
Konstantinopol. Peki.
Ben onu sık sık kullanırım. Bu bahsettiğim İngiliz General Büyükelçi Horace François Sebastian, Sebastiani pardon. Bu adam, bu dedim ya Çanakkale'yi kapattığı şey.
Hı.
O zaman Osmanlılara müthiş e, stratejik şeyler vermiş, e, yön göstermiş vesaire. Şey de çok mutlu. Bu tutuyor Ypsilanti yalisini bu büyükelçiye hediye ediyor. <laughs> El koydu ya.
Oh, ne güzel.
Bugün bu arazi Fransızların mülkiyetinde ama bu bahsettiğim çifte yalı yanmıştı.
Hı.
Yani bir tane şey. Diğer yalı ise bahsedeceğim. O bin dokuz yüz otuz ikide onarılıyor, tekrar kullanıma açılıyor. Şimdi ne biliyor musun? Burası Marmara Üniversitesi Kamu İdaresi'nin şeyi, binası, fakültesi, o bölümünün oraya Fransızlar kiralamışlar. iki bin on ikiye kadardı galiba. Ondan sonra da şey de bu bahsettim ya eski şey Pierre Loti Lisesi oldu diye.
Hı hı.
Onun da yazlık yerleşkesi burada. Ama şimdi orada Fransız bahçeleri deniyor. Ben gitmedim doğrusu ama orada böyle müthiş bir tesis var.
Hı.
O şey böyle düğünler bilmem neler için organizasyon yapan böyle böyle müthiş bir şey, böyle bir bahçe.
Bir gün yolumuz düşer gideriz. Bir, bir gün yolumuz düşer.
Efendim benim bugünlük e, anlatacaklarım bu kadar.
Peki. Çok teşekkürler Şefik abi.
E,
Güzel bir sohbet ettik. Fransız Sarayı'ndan bahsettik. İstanbul'u e, sevenler, İstanbul hayranları elbette biliyordur. Bilmeyen e, Ferhan Şensoy'u andık.
Ferhan Şensoy'u da andık. Andık.
Bilmeyenlere de De Gaulle hikayesini de böylece aktarmış olduk. Hoş bir sohbetti. Daha çok şeyler var. Pek de komik hikayelere de sıra gelecek biliyorum. O zaman önümüzdeki programda buluşmak üzere. on üçtü bugün, unutmuyorsun. on dörde geçiyoruz. on dördüncü epizodda buluşacağız önümüzdeki programda.
on dörde geçeceğiz. Evet. Dinleyicilerimiz de işte hepsine esenlikler diliyorum.
Sevgiler, esenlikler sana da
Umarım bizi izleyenlerin sayısı da gittikçe artıyordur.
oluyor.
Tam ne oluyor bilmiyorum.
E, bakıyorum istatistikleri, seninle paylaşırım sonra.
Peki.
Peki. Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler ediyorum. Ya, güle güle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.